Of, nereden geliyor bu ses ya? Akşam akşam. Of of of. Ramazan davulcusu değil mi o Mehmet abi? Of, gideyim de bahşiş vereyim. Mehmet abi ne yapıyorsun sabah sabah? Uy, günaydın kızım. Sefalar getirdin Ramazan ayımıza. Mehmet abi ne diyorsun? Al şu bahşiş e, şey için, Ramazan için. Uy, canı sasım. Uy, hoş geldin Ramazan. Dırgın dırgın dırgın. Mehmet abi tamam kalktık işte, bütün mahalleyi yine kaldırdın. Artık yeter. Başımı şişirdi. Tamam benim Ramazanım. Dırgın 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 dırgın. Öf Mehmet abi. Hadi iyi geceler. Ay yani iyi sayıyorlar. Görüşürüz. Bak kalk tamam mı sahura? Ramazan senin için hayırlı bir gün. Dırgın dırgın dırgın. Tamam Mehmet abi. Of. Ramazan senin için hayırlı bir gün. Dırgın dırgın dırgın.
Hoş geldin Ramazan.
Of, nereden geliyor bu ses ya?
Mahalle
Akşam akşam. Of of of. Ramazan davulcusu değil mi o Mehmet abi? Of, gideyim de bahşiş vereyim. Mehmet abi ne yapıyorsun sabah sabah? Uy, günaydın kızım. Sefalar getirdin Ramazan ayımıza. Mehmet abi ne diyorsun? Al şu bahşiş e, şey için, Ramazan için. Uy, canı sasım. Uy, hoş geldin Ramazan. Dırgın dırgın dırgın. Mehmet abi tamam kalktık işte, bütün mahalleyi yine kaldırdın. Artık yeter. Başımı şişirdi. Tamam benim Ramazanım. Dırgın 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 dırgın. Öf Mehmet abi. Hadi iyi geceler. Ay yani iyi sayıyorlar. Görüşürüz. Bak kalk tamam mı sahura? Ramazan senin için hayırlı bir gün. Dırgın dırgın dırgın. Tamam Mehmet abi. Of. Ramazan senin için hayırlı bir gün. Dırgın dırgın dırgın. Ay hadi kahvaltımızı edelim kızlar. Of, çok acıkmışım ya. Ay. Siz acıktınız mı? Bence şapkan güzel olmuş. Neyse hadi yemeğimizi yiyelim artık. Ay dişlerim ne kadar çok pislenmiş ya. Of, dişlerimi yıkamayalı çok zaman oldu zaten.
Geliyorum hemen ya. İki dakika dişlerimi yıkadım. Ay ezanın okunmasına bir on on beş dakika kaldı. Uyuyalım artık. Çok uykum geldi. Arkadaşlar iyi geceler. Sizi çok seviyoruz. Sahurlarınızı, Ramazanınızı iyi geçirin. Sizi çok seviyoruz. İyi geceler. Bay bay. Ay. İyi günler arkadaşlar. Abone olmayı, paylaşmayı, kanala abone olun. Olun hemen, çabuk. Sizi çok seviyoruz. İyi geceler. <gasps> Oh yeah.